Dört tane kan grubu vardır. A, B, sıfır ve A B. Kan grubunuz siz ve sağlığınız hakkında ne tür yiyecekler tüketmeniz gerektiği hakkında çok şeyler söylemektedir. Çoğumuz bundan habersizdir. Detaylara başlamadan lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet, birinci kan grubuna uyan yiyecekler. A tipi, vejeteryan yemek rejimi, tavuk, balık ve yoğurtla birleştirilmiştir. Baharatlı yiyeceklerden, baklagillerden ve kahveden uzak durmalı ve kendinizi sulu tutmalısınız. B tipi, yani B grubu. Süt, sebze, balık, tahıl ve çay bu kan sınıflandırması için en iyisidir. Alkolden ve katı maddelerden uzak durun. Sıfır grubu. Sebzeler, et, balık ve açlık. İşlenmiş gıdalardan, aşırı yemekten ve süt ürünlerinden uzak durun. A B grubu. Bu mevcut kan sınıflandırması olarak görülür ve bu şekilde her şeyi verimli bir şekilde işleyebilir. Doğal, taze yiyecekleri yemesi tavsiye edilir. Çünkü işlenmiş yiyecekleri yemek enerjinizi azaltacaktır. Ve ikinci kişilik kan grubuna şimdi geçelim. A grubu, liderler, organize, şefkatli ve verimli bir özelliğe sahiptir. B grubu, esnektirler, meditatif, eylem odaklı, arkadaş canlısıdırlar. Sıfır grubu, özenli, pratik, sempatik ve iddialıdırlar. A B grubu, güçlü, rasyonel, ileri görüşlü ve sakin insanlardır. Evet, bu gruptaki insanların özellikleri bunlar. Şimdi geçelim strese. Hangi gruptakiler stresi nasıl? A grubu, yüksek kortizole eğilimlidir ve stresten kurtulmak için daha fazla zaman alır. Bol miktarda su tüketmek onları sakinleştirecektir. B grubu, çoğunlukla sessiz ancak kesinti sağladığı ve büyük miktarda kortizol için çirkin bir salınım var. Derin nefes almak onları tekrar dengeye getirecektir. Sıfır grubu, İlkel ailelerinin bir sonucu olarak öfkenin ağırlaşmasına yatkındırlar. Sakin bir şey hayal etmek barışı yeniden sağlayacaktır. A B grubu, stresi çok iyi tutar. En uygun koşullarda bile hayal kırıklığına uğrayabilir. Yürüme deşarjları gibi hareket basınç geliştirildi. Ve şimdi gelelim yağ. Evet, gruplara göre yağ nasıl? A grubu, şekerden ve etten elde edilen yağ biriktirirler. B grubu, ekmek ve kızarmış yiyeceklerden iyi etkilenmezler. Sıfır grubu, düzensiz yemek onlara yağ yapar. A B grubu, hareketsizlik onlara yağ yapar. Ve şimdi gelelim transfüzyonlara.
Uyumluluk. A B tipi herkesten kan alabilir ancak A B'ye verebilir. sıfır. A'dan kan alabilir ve A veya B'ye verebilir. Bir tip sıfır veya A'dan kan alabilir, A veya A B'ye verebilir. B tipi sıfır veya B'den kan alabilir ve B veya A B'ye verebilir. sıfır tipi sadece sıfırdan kan alabilir ve her tipe kan verebilir. Şimdi gelelim plazma uyumluluğuna. A B sadece A B'den plazma alabilir ve herhangi bir kan toplanmasına her şey dahil plazma katkısıdır. A, A B ve A'dan alabilir ancak sadece sıfır veya A'ya verebilir. B, A B ve B'den alabilir ancak sadece sıfır veya B'ye verebilir. sıfır. sıfır, her şey dahil plazma alıcısıdır ancak sadece sıfıra plazma verebilir. Evet, kan grubu hakkında bilmediğiniz şeyleri sizlere bu videomuzda aktarmaya çalıştık. Lütfen başkalarının da yararlanabilmesi için videomuzu beğenerek paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.